22 Nisan bugün 2025. Bu aleti yeni tasarladık. Sebep de şuydu aslında. Şimdi bu Pottinger'i yaptık biz. Pottinger, bu diskler birbirinden bağımsız oldukları için çamurda bile girsek sarmıyorlar. Buradaki bu aparatta hortum seriliyken hortum buradan üzerine alıyor. Ve çok enteresan bir tasarım yaptık biz burada. Çift çardak yaptık. Yani şu traktörün arkasına bağlanan çift çardak yaptık ki sağ tarafa bağladığımız zaman Pottinger traktörün sağına doğru çıkıyor. Bu da ne oluyor? Ağaca yanaşmış oluyoruz böyle. Zaten ağacın sürekli sağ tarafından sürüyoruz biz. Dönüyoruz diğer tarafına aynı şekilde. Bu çift çardak özel yaptık bunu. Yani malzemeyi sağa doğru geçiriyor. Önemli olan şu aslında bizim için. Bunu da yeni yaptık. Bu da gübre. Yani mesela Nisan ayı şu anda cevizler yeni açıyorlar. Hamdolsun dondan da etkilenmediler. Çünkü Chandler geç açıyor. Üre atmamız gerekiyor şu anda. Azotlu gübre atmamız gerekiyor. 3.15'te karıştırdık üreyi. Şurada bir tane hidromotor var. Hidromotor bağladık. Gübreyi de giderken şurada şimdi ağacın iz düşümünü atmamız gerekiyor. Yani hem sulamayı da ağacın iz düşümüne iz düşümünü sulamamız lazım. Hem de gübreye de iz düşümünü atmamız lazım. Şurada iki tane kanaldan gübre geliyor. Yani şu 1 metre aralığınca. Hem Pottinger de burada giderken aynı zamanda gübreyi de kapatmak gerekiyor. Yani gübrenin uçmaması gerekiyor. <clears throat> Hem aslında burada iki işlem yapıyoruz. Hem sürüyoruz tarlayı Pottinger'le hem de gübre atıyoruz. Yani şu sadece iz düşümüne gelecek. Şimdi genelde biz serpiciyle atıyorduk. Her tarafa gübre gidiyordu. Çok da mantıklı olmuyordu yani. Ağacın ihtiyacı olan yeri sadece şurası yani iz düşümü. Hortumları da zaten biz ona göre ayarladık. Buradaki motorun RPM'ini de hesapladık. Aşağı yukarı bir tarafına ağacın 4 metre aralıklar var. İşte 250-300 gram gübre geliyor. İşte diğer tarafına 300 gram attığımız zaman bir ağaca aşağı yukarı 500-600 gram geliyor. Bir daha geçersek bir daha fazlasıyla atar. Ben bir traktörü çalıştırayım. Zaten hidromotor olduğu için buradan kendimiz açıp kapatıyoruz. Böyle hidromotoru çalıştırdığımız zaman ben bir giderken sen çek. Şöyle yavaş gideyim.
Durdurayım.
Tamam. Giderken.